80'ler mi, 90'lar mı? Ben 8'i çok severim. En sevdiğim sayı 8. Bir de 88 doğumluyum ama 90'lar diyeceğim çünkü tam bir 90'lar kızıyım. Hatırladığım ilk anım, yani küçüklüğümü düşündüğümde hep babam geliyor aklıma. Beraber nasıl darbuka çaldığımız karşılıklı. Çok güzel anılar bunlar benim için. Beni kim oynamalı? Ben oynamalıyım diye <laughs> düşünüyorum. Çünkü öyle bir hayalim var. Müzikalde oynamayı çok çok isterim. Çünkü müziğin, dansın, oyunculuğun bir araya geldiği tek sanat dalı. Ben hayatımda Sevgililer Günü hediyesi almadım, almayacağım da. Makarena. Ay. <laughs>